Herkese merhaba, BORSA Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle BORSA İSTANBUL endeksi ve hisseleri geri çekilmeye devam ederken hafta ortası bir BORSA İSTANBUL teknik analizi yapacağız beraberce. Son haftalarda fark ettiyseniz hafta ortasında da bir endeks analizi yapmaya başladım. Çünkü endeksin geri çekileceğini daha öncesinde bilmiş, bunu söylemiş ama müneccim olmayan sadece teknik göstergelere bakarak sizlerle paylaşmış biriydim. Şimdi de geri çekilme devam ederken ne zaman tekrar alımlara geçeceğimizi ya da elimizde yatırımlık aldığımız hisseleri ne zaman ilave etmeye başlayacağımızı daha detaylı bir şekilde inceleyebilmek adına hafta ortası da endeksi ve endeksi en çok etki eden şirketlerin genel bir teknik analizini yapacağız. Ancak videoya geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açarsanız da videolardan hemen faydalanabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Eğer hazırsanız videoya geçebiliriz. Şimdi BIST 100 endeksimizdeyiz. Hemen bir haftalık tarafa geçmek istiyorum sizlerle beraber. Bakın iki tane kanalımız vardı. İki tane kanalın bir tanesi büyük kanal diye bahsettiğimiz kanaldı haftalıkta ve onun orta bandına denk geldik. Diğeri ise küçük kanalımız. Şimdi küçük kanalımızda birazcık sarkma yaşamış gibi duruyoruz. Sarkma her an kapanabilir. Daha cuma kapanışı gelmedi biliyorsunuz. Ne durumda olduğumuzu göreceğiz ve isterseniz şöyle bakacak olursak da hala indikatörlerin soğumadığını, RSI'nin soğumadığını, zirvelerimizde olduğumuzu ve burada hareket ettiğimizi görüyorum. Eğer buradakine benzer bir çalışma yaparsak bir geri dönüş maalesef almamız çok olası. Zaten şu anki satışlara baktığımda da Borsa İstanbul'daki takas tarafında özellikle yabancının büyük hisselerdeki kar realizelerini hatta eksiye rağmen çıkışlarını görmekteyim. Şimdi bu buradan bir dönüş yapabilir, güzel bir haber gelip dönebilir. Ancak şu anki durum öyle çok bize umut verici durmuyor. O yüzden dikkat etmenizi rica ediyorum. Yani geç girelim ama sağlam girelim diye düşünebiliriz. Peki buradan sonra endeksi aşağıya çekmeye çalışırlarsa hangi hisselerle çekerler? Birazdan ona bakacağız. Şimdi buradaki düzeltme nereye kadar sürebilir diye baktığımda şöyle hemen küçük kanalımı da açıyorum. Gördüğünüz gibi küçük kanala göre hareket edersek aslında 0.236'dan bir tepki almışız gibi görüyor. Yani 10.194'lere yaklaşmış ve oradan bir tepki almış gibi. Burada önümüzde inmek isterse 9.619'lar var. Daha altında beklemiyoruz zaten. Hatta isterseniz sizlerle bir de Hemen pivotlara bakalım. Pivotlarda bize hangi rakamlar söylüyor? Burada gördüğünüz gibi aylık pivotun altına indik endekste. Yani 10.508. Burada inmek isterse ineceği rakamlar aylık birinci desteği 9.928'ler, sonra da 9.456'lar var. Umuyoruz ki buralara inmez. Şimdiden herkes çok stresli, çok kaygılı. Gördüğünüz gibi burada da geri çekimi aslında orta bölgeye kadar RSI'da gelmişiz. Bu da aklımızın bir köşesinde olsun. Tabii buradan ilk çıkacağımız noktada 10.980'ler. Umuyoruz ki bir an önce bu gerçekleşir. Ancak 28 Haziran'da gri listeyle ilgili son durum belli olacak biliyorsunuz. 19 Temmuz'da da Moody's'in bir Türkiye'nin kredi notu ile ilgili bir açıklaması var. Bu iki tarih bizim için çok önemli. Borsadaki rally'nin umuyoruz ki devam edeceği tarihler bu tarihlere yakın veya bunun öncesinde insider bilgi alan yabancılar sayesinde olacak. Ama isterseniz biraz da şeye bakalım. Endekse etki eden şirketlere bakalım. Bu düşüşler nasıl devam edecek mi? Neler olacak? Neler gerçekleşecek? Şimdi gördüğünüz gibi ben her seferinde açmayı seviyorum bunu. Endekse en çok ağırlığı olan şirketlerden Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Bimaş şirketlerine bakalım istiyorum. İlk üçe bakalım çünkü en çok onların çıkış veya inişleri bizi etkiliyor. İsterseniz hemen Türk Hava Yolları'yla başlayalım. Şimdi haftalık grafiğimi açıyorum. Haftalık grafiğimde kanalımı açıyorum. Evet. Bir saniye. Haftalık kanalımı açtığımda burada gördüğünüz üzere daha önce de konuştuğumuz gibi Türk Hava Yolları'nın gidecek, düşecek aslında çok yeri kalmadı diye konuşmuştuk sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada da bunu tekrar gösterip bu hafta tekrar düştüğü yerden hafif de olsa çıkmaya çalışıyor. Bu da çıkmasının adımları diyebilirim. Hatta isterseniz gelin bir de günlük tarafta indikatörlerle birlikte bakalım. Orada da şu an aylık pivotu olan 311'i zorluyor. Üzerine çıkmaya çalışıyor. Belki buralarda birkaç gün daha oyalanabilir ama öndeki ilk hedefi 323'ler olacaktır. İsterseniz RSI tarafına da bakalım. RSI tarafında da orta bölgeye gelmişiz ve oranın üzerine çıkmaya çalışıyoruz gibi duruyor şu anda. İsterseniz bir de Tüpraş'a bakalım.
Şimdi Tüpraş'ta. Şimdi bunu daha önce de konuşmuştuk. Konuştuklarımızı her hafta bir önceki hafta olacakları, olabilecekleri anlatıyorum. Ertesi hafta evet bunu konuşmuştuk, oldu. Şimdi önümüzde ne konuşacağız diye konuşuyoruz aslında. Kendimi tekrar ediyor gibi hissederken aslında tekrar etmiyoruz. Bir sonraki hafta neler olabilir onların teyidini yapmış oluruz aslında. Şimdi gördüğünüz gibi demiştim. Türk Hava Yolları'nda bir geri çekilme olabilir. Ve bu geri çekilmeyle birlikte de zaten endeksi de geriye çekebilir demiştim. Aynı o geri çekilmeleri şu an haftalardır yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi kendi kanalında alt bölgesine gelmiş durumda. Bu yüzden buralarda artık bir konsolide olmasın. Zaten burada da büyük bir talep alanı var. Hani burada konsolide derken yani bir yataya bağlayıp buradan kaldığı yerden yükselişine devam etmesini bekliyorum açıkçası. Haftalıkta da şöyle bakacak olursak Tüpraş'ın RSI'yi de soğumuş. Yine o da orta banda gelmiş. İsterseniz günlük tarafta da pivotlarına bakalım istiyorum. Günlük tarafa geldiğimde de aylık pivotu 185'lerde, aylık birinci destek seviyesi olan 167'lerden tepki almak istiyor ama burada biraz zorlanıyor diyebilirim. Ama bu 167-164'ler sanki böyle hani daha da fazla gitmez gibi. Ama endeks geri çekilmeye başlarsa 158'leri görür gibi gözüküyor. Burada da isterseniz en son bir de BİMAŞ'la bir bakalım. Daha ne kadar düşecek yerimiz kalmış detaylıca beraberce bakmaya devam edelim. Şimdi BİMAŞ haftalık tarafa baktığımda BİMAŞ'ın dar ve yükselen bir kanalı var gördüğünüz gibi ve burada da BİMAŞ alımlarına devam ediyor. Yabancı BİMAŞ'tan vazgeçmiyor. Burada hani acaba kanal mı katlayacak, güzel bir haber mi gelecek yoksa insanların hala alıyoruz demesine binaen acaba biraz kar realizeleri mi yapacak, bize verip bırakacak mı diye düşünmüyor diyeyim. Tabi burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla kendi düşüncelerimi, gördüğüm teknik durumları özetlemeye çalışıyorum. Burada RSI'nin de haftalıkta şişmiş olduğunu görüyoruz. İsterseniz bir günlük tarafa da geçeyim. Günlük tarafta baktığımda pivotlarda bakın pivot bölgesi aylık pivotu 455'lerde, hani orayı gösterip oradan kaldığı yerden devam edebilir gibi de duruyor. Yine aklınızda bulunsun. Güzel gidiyor. Ya kanalı katlayacak ya düşecek diyorsunuz. Ya yukarıya aşağı diyorsun ama ikisi de olabilir. İkisiyle ilgili de farklı gerçekler var. Ama şu an görünen o ki bakın RSI'de şişmiş, kanalında tepesinde şu an bize çok büyük yollar gözükmüyor diyebilirim. Umarım video faydalı olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Katıla da bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.